Görüldüğü gibi doksan tane kanun teklifimiz dahi hakikaten hep fakir fukarayı kurtarmak için olmuşuzdur. Diğer yandan bir şeyin de şahidisiniz. Hanginiz bizim anayasa ve hukuka saygı için yaptığımız mücadeleyi görmemezlikten gelebilirsiniz? Biz güven oyu almamış bir hükümetin güven oyu almadığını ispat etmek için az mı mücadele ettik? Meclis başkanlığıyla mücadele ettik. Diğer bir takım yerlerle, başbakanlıkla mücadele ettik. Niçin yapıyoruz bu mücadeleyi? Türkiye bir hukuk devleti olmalı. Bu hepimizin görevidir. Hepimiz hukuka saygılı olmalıyız. Bundan dolayıdır ki biz bu mücadeleleri yaptık ve arkadaşlarımızın işaret ettiği gibi biz bir bütçe konuşması yaptık. Bu konuşmayı takip etmeyen kardeşlerimize ben bunun videosunu hediye edeceğim. Buraya bir ana muhalefet partisi olarak geldik de biz herhangi bir şekilde kızgın bir şekilde sadece saldırdık mı? Hayır. Ne yaptık biz? Efendice hükümette bulunan kardeşimize yardımcı olmak için bak köylünün şu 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 hizmetlerinin bu getirdiğiniz bütçede hiçbir karşılığı yok. Bunun yapılması için en aşağı şu kadar para buraya ayırmanız lazımdı, ayırmamışsınız. Şu memlekette milyonlarca çocuğumuz öğretmensiz. Bunun için milli eğitime yedi milyar dolar para koymak lazım. Biz söyledik bunları. Sağlık hizmetleri yapılamıyor. Şu kadar koymak lazım. Savunma ihtiyacımızı milli kaynaklardan karşılamalıyız. Bu kadar koymak lazım. Kalem, kalem, kalem. Önümüze getirilmiş olan bütçenin alternatifini ortaya koyduk. Ama bunu lafla söylemedik. Peki bu paraları nereden bulacağız onu da gösterdik. Kuruş kuruş nasıl gösterdik? Bak, rantiyeciler bir senede kırk yedi milyar dolar kazanç elde ediyor. Bu kırk yedi milyar doların on beş milyar doları haklarıdır. Ama otuz iki milyar doları haksızdır. Neden KOBİ'ye mahsus bir insan yüzde yüz elli faizle iş görürken siz falanca holdinge nasıl faizsiz teşvik veriyorsunuz? Neden? Neden devleti mahsus parasız bırakıp, bak bu söylediğim her bir sözün altında ciltler var. Parasız bırakacaksın devleti, devleti büyük faizlerle borç almaya mecbur tutacaksın. Ondan sonra da yüzde yüz yirmi, yüzde yüz otuz yıllık faizlerle sen devletin bütün kasasını sömüreceksin. O parayı da köylü, işçi, memur, esnaf ödeyecek. Bu nasıl düzen Allah aşkına? Adil düzen dediğiniz nedir anlamıyoruz diyenlere sesleniyorum. İşte bu rantiyecilerden bu haksız otuz iki milyar doları alıp işçiye, köylüye, memura, esnafa vermenin adıdır adil.